Bugün ama bu internet yüzünden hiçbir şey paylaşamadım, yemin ediyorum. Veremedi bu internet beni. Şimdi biz İzmit'ten çıktık. Şu anda Çayırova'ya gidiyoruz. Neslihan Hanım'ı anası Gil'den alacağız. Ben Çayırova kızıyım, ben Çayırova kızıyım. Akşama kadar orada bizi bekledi. Sırf indi bindi gitmemek için beni deli kere aradı. Şimdi onu aldıktan sonra evimize geçiyoruz. Günlük e, olaylarımız bunlar ama internet yüzünden hiçbir şey paylaşamadım. Çünkü telefonda internette çekmedi bütün gün.
Şurada bekliyorlar bu. E, Eren de gelmiş lan. Eren de. Eren aldı.
Çayırova kızıyım, Çayırova kızıyım. Meşhur Çayırova'nı da sonunda gördük.
Evet.
E,
Gelseydin ya erken bir çay içerdik köpek.
maalesef ta İzmitlerden geliyoruz. Ama bu taraftan dolan.
Ha?
Bu taraftan.
Tamam.
Gel gel bu taraftan gel.
Tamam, kapat.
Burası da Neslihan Hanım'ın babasının apartmanı. Ya Neslihan Hanım apartmandan apartmana koşuyor.
Sus be.
Babasının apartmanından kaynatasının apartmanına.
Aynen.
Ee,
Babamın, pardon, baba evinden geldim aldım.
<laughs> Baba evinde de görmüş bir kızıdım ben.
Kerem aşağıdan git.
Öyle bir yorulmuşum, öyle bir yorulmuşum ki iki gün üst üste sabah beşte yatarsam olacağı budur. Dün Nesli'yi eve bıraktık. on birde eve gelmişim, duş almışım, bir yatmışım. Aha daha yeni kalktım. Oh, ile gemüklerim dinlendi, ile gemüklerim dinlendi. Birazdan da kalkar duş alırım. Yıkanacak bir sürü çamaşırım var, ütüm var. Onları halletmem lazım. Merak etmeyin, sizi siz bırakmayacağım arkadaşlar. Çünkü bugün evde internet çekiyor. Dün hiçbir yerde internet çekmedi, veremedi beni. O yüzden bir ton sizden de zılgıt yedim. Siz de az değilsiniz. Şimdiden kıskançlığa başladınız. Ay hara kız, nereye gidirsen? Saatı uzun bir elince dersin ki gül gonca. Ay kız haralısan, kaşları karalısan, ben seni çok tanıram, Bakü'nün maralısan.
Arkadaşlar cam silmek çok güzel bir olay ama <laughs> denize karşı cam silmek ayrı bir olay. Bak bak böyle <laughs> denize karşı bezinizi tutuyorsunuz ya, o dalga sesi, <laughs> o deniz kokusu. <laughs> O de <laughs> o koku inanılmaz bir duygu ya, inanılmaz. Bu arada camlar gene batmış. Allah'ın belası yağmur. Bak gene buraları batırmış. Şimdi böyle anlatmışken geçen yaz amcamlar buraya geldi ya Konya'dan. <laughs> Neyse akşam terasta oturuyoruz. <laughs> Amcam üşüdü dedi ki <laughs> esiyor burası ya dedi, bir hırka verip. Ben de dedim ki amca dedim ev deniz kenarı ya, o yüzden dedi ki va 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 dalga geldi üstüne. <laughs> Ne ki su sıçradı üstümüze. Evet biraz mesafeli olabilir ama ben görüyorum sonuçta denizi, önemli olan görebilmek. Sanki içine gireceğim yakın olsa.
Ben ömrümde iş yapmamak için bahane arayan bir bu karıyı gördüm.
Niye?
Diyorum ki, <laughs> diyorum ki bayram geldi bitti, sen hala ne tülü kadın ne halı yıkadın. Diyor ki niye bayramda bana Ecevit mi geldi?
Ulan manyak. <laughs> Beni dinle beni. <laughs> Tamam halıyı yıkayacağız da.
Hayır, halı yıkamak için Ecevit'in mi gelmesine? Ha?
E, Enes'in Kur'an'ına temizlik yapmıştım.
Ha.
Bana Tayyip Erdoğan mı gelecek, Ecevit mi gelecek? <laughs> Niye yıkıyorum şimdi?
Bana kim geldi? Ha, Tansu Çiller mi geldi ben?
E sen bak. Tamam da sen kafayı yemişsin.
<laughs>
Sen yedi yirmi dört temizlik yapıyorsun. Bak şimdi işini bitirmeden gelmedi.
Sabah beni aramış ki gel kıymayı çekelim.
O huyunu terk.
Ben evimin işini bitirmemiş çıkar mıyım hiç evimden?
O huyunu terk et.
Ya yolda bana bir şey olsaydı evim hele yarım yamalak bak.
Oğlum evin tertemiz, tertemiz.
Bana dediniz ki oradan taşınınca kurtulursun. Ah kurtuldum ah.
Asla kurtulamazsın.
Asla.
Kadir ölene kadar bakacağım.
Geziyorum.
Evet yine müteahhitin karısı sokaklarda. Neslihan Hanım görün görün. Ee. Sus sen de uyuyordun.
Kıymamı ikinci gün her şeyimi hallettim.
Kıyma çekmeye geldim, geldim ki uyuyor hala. Dedi ki içim geçmiş.
Ya ben
O içi hep geçiyor. Ben de temizliğimi bitirdim. Geldim kıymayı çektim, şimdi hamama gidiyorum.
ben de işte temizliğimi yaptım, gezdim, şimdi eve gidiyorum.
Maşallah her şeye yetişiyorsun canım benim.
Aynen canım.